Hepinize arkadaşlar, Selim ve bugün arkadaşlar tabii ki de.
Let's party!
Aha! Arkadaşlar! <gasps> Arkadaşlar! Arkadaşlar, ben şu an şoktayım. Nasıl? He. Arkadaşlar, böyle video giyince böyle şeyler geliyor. Lan!
100% certified pirate.
Oha! Oha!
100% certified.
Oha! Arkadaşlar, şu an bana ücretsiz 100 tane geldi. Nerede? Oha! <laughs> Arkadaşlar bakın kutuyla. Bakayım
Out of my way,
Somebody call for Surge!
Oğlum çok... Of, arkadaşlar çok güzel. Gelin oğlum, yeni karakterlerimi göstereceğim adamlara, dur. Biraz.
Let's go.
Hoş bulduk.
Go team. 100% certified pirate.
Live strong as the mountains.
Still friends.
Dur arkadaşlar.
Surge Protector!
Bak.
Yo ho, mateys.
Arkadaşlar gördü adam.
It's party time! Go, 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 go!
Arkadaşlar yeni Barley'le oynuyor. Yani şeyle neydi o? Unuttum ya. Adı neydi? Deler. Evet, Deler. Abi Deler.
Somebody call.
Where will I put my friend?
Aha orada bir var. Aha Nita. Selamun Allah kahretsin.
Where will I put my friend? 100% certified pirate.
Arkadaşlar şu an yeniliyoruz. Abi yeniliyoruz. Büyük almam gerek.
Alın. Oha, 8 oldu. Kim 8 sen misin? Hayır, tabii beni öldürme. Hayır, ben öleceğim. Ben saklandım. Oha arkadaşlar, ilk defa böyle şey görüyorum.
Yo yo ho and a bottle of barnacles.
Oha, bu mümkün mü? Oha. Bana hiç böyle bir şey gelmemişti arkadaşlar. He. He arkadaşlar, bayan kodu giymişti. O yüzden bana böyle şeyler geliyor arkadaşlar.
You got pwned by a pirate. Totally legit pirate over here.
Abi ilk defa.
Roll the R! Ahoy, mateys!
Oğlum çok iyi lan. Neyse.
Go, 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 go!
Ama bu da daha güzel. Ben şöyle oynayacağım. Arkadaşlar kaç karakterimiz var? 15, 16, 17 karakter. Oha!
Somebody call for Surge!
Benim bu kadar karakterim yoktu eski tabletimde.
Somebody call for Surge!
Eski tabletimde bu kadar karakterim yoktu. Oha! Çok iyi olmuş resmen ben bu. Abi. Şurada. Böyleydik. Böyle. Hoş bulduk. Surge'ü çok seviyorum ben. Hep kazanıyorum ama bilmiyorum. Şurada bir geliyor. Bul. Bul geliyor. Bul geliyor. Allah kahretmesin. Orada olduğunu biliyordum ben ya. Gel lan. Gel lan. Allah. Ah, öleceğim öleceğim.
Somebody call for Surge!
Bu neredesin? Hayır. Ben kılıcımı çıkardım.
Somebody call for Surge!
Hayır. Hayır. Bir geliyor şu taraftan. Şu taraftan bir geliyor. Hoş bulduk. Gelme lan bul. Birazcık canımı doldurayım arkadaşlar. Aa, zıplayabiliyor mu?
Aa. Arkadaşlar. Durun.
Somebody call for Surge.
Oğlum bak büyük kutu da geldi.
Upgrading.
Buradan hayır daha varmış. Abi büyük kutu da geldi şansımıza. Oğlum. Oha. Bu kadar karakter çıktı bakın. 17 karakter. Kupam bu kadarken 17 karakter çıktı. Oha yani. Arkadaşlar oha diyorum ben. Oha. Oha resmen. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar oha. Yeni karakter çıkarmış. Mega kutu. Mega kutu resmen. Mega kutuyla çıkıyor arkadaşlar bakın.
You see me rolling.
Oğlum çok iyi.
You see me rolling.
Oha. Dükkandan böyle şey çıktı resmen. Mesela şu çıkacak. Oha bunu hiç kimse alamadı. Arkadaşlar bunu hiç kimse alamadı. Aşı bunu hiç kimse alamadı.
There is no death, only a change of worlds.
Bu zombi arkadaşlar, zombi. Zombi bu. Yani bu. Zombi bu. Bu ne?
My aim is true.
Ah! Bu ucuz.
Cannot dwell together.
Bunu arıyor mu? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Hayır ucuz değilmiş. Kimler gelmiş? Mega kutuyla sizi bekliyor.
Power Surge! Somebody call for Surge!
Arkadaşlar resmen. Ne? Arkadaşlar ben kulüpten çıkmış. Nasıl ya? Ya ama abi daha yeni girmişsiniz ama kulübe. Ya ama. Hop. Aa, çok güzel arkadaşlar. Sizi beklettim, özür dilerim. Tamam oynamaya devam edelim. Bunların yeri değişmiş. Dur ben yerlerini ayarlayamıyorum. Çok karakterim olduğu için yerleri değişmiş. Çok karakterim var gördüğünüz gibi. Oğlum bizim çok karakterim. Aa yeni şey açılmış.
Bunun bu onun açılmamış.
Live strong as the mountain.
Bunun açılmış. Abi ben bunun açılmasını istiyorum.
QC.
Bunun açılışı arkadaşlar ışınlanabileceğim.
It's party time!
Böyle ışınlanabileceğim. Işınlanıyor arkadaşlar.
I'm so awesome!
Arkadaşlar bununla oynayalım bakalım. Şimdi. Bunlar hesaplaşmada oynayalım arkadaşlar. Şarjım da 84, hesaplaşma yeter.
Ahoy, mateys!
Adam da şu an sesiydi arkadaşlar. Aa iyi vuruyorum. Çok iyi vuruyor. Hadi kutunun yanına gidelim. Aa beni vuruyor bile kutuya. Lan. Gel lan. Vay. Bizi hiç kimse durduramaz arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. Ne oldu? Gel. Sen nereye? Bak şimdi. Allah! Arkadaşlar çok gaza geldim resmen. Oğlum gaza geldim. Arkadaşlar gaza geldim resmen. Herkesi özledim. Yine savaşçı çıktığı için arkadaşlar. Aa bana bu kadar savaşçı çıkmamıştı gerçekten. Oha. Ben bu kadar savaşçı çıkmamıştı.
Power Surge!
Eski tabletimde. Eski tabletimde 15 karakter vardı. Hiç 8 bit almam çok. Bakın arkadaşlar 8 bit almam çok az kaldı. Şuradan işte burada 8 bit var. Vallahi 18 karakter çıkar arkadaşlar, 18 olur. Oha oha. Oha yani arkadaşlar. Bana iyi ki kodu yazmış arkadaşlar. Kodu yazmazsa giydim. Ah! Ay ikimiz aynıyız. <laughs> İkimiz aynıyız. Ah! Eski. Gel lan. Aa, arkadaşlar demek ki bu yeni çıkmış. Arkadaşlar bu yeni çıkmış. Yeni çıktığı için adamlaya da yönelmiş. Ay! Arkadaşım gel. Öldürelim. Öldür. Sizler. Öldürüm öldürürüz seni.
Aa, almamışlar. Yeah. Oha! Koşun. Hep bana geliyor zaten. Gelin oğlum. Hoş bulduk Nita. <laughs> Nita'nın yanına koştum. Abi çok iyi değil miydi? Yine oynasak mı? Aa, oynayamıyor. Niye? Ama çok güzeldi. İkimizdik arkadaşlar. Bakalım yine ikimiz olacak mıyız? Aa, ne oldu? Penny mi ya? Ben hiç Penny'yi sevmem. Ama ben Penny'yi sevmem ama ne yapalım? Olur işte. Penny de güzeldir. Penny de iyi savaşıyor. Baba baba. Oo! Penny kim uçtu geldi ya? Penny kaçırma onu. Ben kutuları topluyorum. Penny kaçırma. Öldürdün mü? Ölmedi mi? Oğlum ne kaçırdın ya? Ben önüne çıkarım tamam. Aa! Jesse. Bizden hiç kimse kaçamaz oğlum. Bizden hiç kimse kaçamaz. Arkadaşlar birazdan da videoyu bitireceğiz. Lan! Ne oldu lan? Biz yeneyiz. Biz hiç kimse yenemez gidiyor. Biz hiç kimse yenemez arkadaşlar. Evet. Bu videonun da sonu olsun arkadaşlar. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve bildirim açmayı unutmayınız ve sizi çok seviyorum ve son kez karakterlerimi göstereyim şöyle. Görüşürüz.
Let's go. Flower power!
That's my name, Botany's my game.
Where will I put my friend? Let's go kick some.
Like unutma. Görüşürüz.